Hani şu kadar küçücük bir yavruydu. Artık evin bir maskotu, bir parçası gibi oldu. Ee, büyüdü ortalama e, yani bir buçuk yaşında falan şu an. Ee, işte bir gün eşim aradı, dedi Sütlaç şeyden balkondan aşağı düşmüş. Ee, aşağı düşmenin, betona düşmenin etkisiyle e, omurgasında kırıklar meydana gelmişti. Ee, hemen veterinere götürdük. Üç gün burada yoğun bakımda yattı. E, veteriner işte yaşaması için ya Mersin'e ya da Ankara'ya götürmemiz gerektiğini söyledi. Ee, biz de e, Ankara'da işte bir hekim bulduk. Bu işte uzman bir hekim. E, kendisini oradaki e, merkeze götürdük. Orada ameliyat ettirdik. Ameliyattan sonra e, işte bir müddet yattı, dinlendi. E, omurgası tekrardan e, düzeltildi. Şu anda sinirlerinde ezilme var. E, arka ayaklarını kullanamıyor. Ön ayaklarını kullanabiliyor sağlam şekilde ama arka ayaklarda e, güç kaybı ve e, sinirlerde ezilme var. Bu nedenle e, bir araştıralım dedik hani ne yapılabilir.
Koyayım şimdi.
Gel.
Gel.
Böyle koyalım.
Yok anneciğim yok.
Tamam tamam hadi gel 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 gel.
Ah, önce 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 arkadan bağlasak aslında.
Yok önce.
E, onların vasıtasıyla bu merkezi öğrendim. Burada İnci Hocam'la, Bekir Hocam'la tanıştık.
Bayağı alışmış ama ya.
Hmm. Ama yine de şimdi istemiyor protezini sen görüyor musun?
Ee, sınıf öğretmeniyim. Ee, bir engelli kedinin olduğu ile ilgili bir haber gelince hani ona yürüteç yapılması gerekiyor ama bunu fizik tedavi amaçlı yapacağız. Ömür boyu yürümeme e, gibi bir durumu yok. Yani şansı vardı. En azından yürüyebilecek bir fizik tedavi amaçlı kullanacağımız bir yürüteç yapmaya çalıştık. Ee, bununla ilgili haber gelince bir heyecanlandık. Ee, iletişime geçtik ve buraya davet ettik.
Tamam, ben çektikten önce bir
Bir iki gün biraz e, çizim programıyla uğraştık. Nasıl bir şey ortaya çıkarır diye. Deneme yanılma yoluyla birkaç e, ortak ürün oluşturduk. Acaba bunlar rahat eder mi? İşte yüksekliği iyi mi? E, ayakları bir yere çarpar mı? Yürürken işte e, yere yerde sürül, e, sürüklenir mi gibi e, deneme yanılma yoluyla birkaç prototip oluşturduk. En sonunda e, oluşturduğumuz şekli, çizimi e, üç D yazıcılarımızdan çıkardık ve e, daha sonra e, Sütlac'ı davet ettik kurumumuza.
Yırtıyor böyle her tarafta böyle
Zaten o vidaları kısalttık. Herhangi deneme olmaz umarım.
Aynen vidaları
E, başka ya dikkat ettiğiniz bir şey var mı?
yani şu an zaten
Yürüteç olmadığı için sadece yerdeydi ve yerde sürükleniyordu. Şu an yürütecin e, katkısıyla rahat bir şekilde yürümeye başlamış e, Sütlaç. Ve bu şekilde zaman geçtikçe dediğim gibi e, yürüteçte biraz değişiklik yap yapacağız. Şöyle diyeyim, en basiti Şu arka parçalarını biz e, sütlaç arkaya eğildiği zaman e, devrilmesin diye ekledik. E, dört teker kullanabilirdik. Dört tekerde de dönüşlerde biraz sıkıntı yaşardı sütlaç devrilme durumundan, sağa sola devrilme durumundan. Onun için iki kısım. E, orta kısmı, karın kısmını yumuşak bir bezden kullanmaya çalıştık ki herhangi bir e, tahriş durumu olmasın.
Yoksa aynı mı?
Yok, birebir aynı.
Aynı mı?
Aynı, birebir aynı çizim yaptık.
He.
Ee, şey yaptık, çıktısını aldık.
Evet.
Hayvanlarla ilgili ilk kez bir e, böyle bir sorumluluk projesine yer aldık ve gerçekten yaptığımıza e, ben olsun, e, İnci hocamız olsun çok mutlu olduk. E, çünkü e, her, bir canlıya eğer yardımcı olacaksak ne mutlu bize.